Samur karışık fırça setleri. Yan kesik, düz kesik, bıçak uçlu, kedi dili, zemin ya da yelpaze fırçalar. İhtiyaç duyulan tüm uç formları karışık setlerde. Farklı kombinasyon seçenekleriyle sunulan samur fırça setleri hem resim tutkunlarına hem kırtasiyeler, toptancılar, sanat atölyeleri, üniversiteler gibi satış noktalarında kolaylık sağlar, çok daha hızlı ve pratik satış imkanı sunar. yüzde yüz yerli üretim güvencesi. Her sulu ya da yağlı boya seti akrilik boya uygulamalarına tam uyumlu. Dayanıklı kıl yapısı, ergonomik sap, kaliteli üretim. Sitemizi ziyaret ederek tüm setlerimize göz atabilirsiniz. Avantajlı toptan fiyat listemizi incelemek ve onlarca iş ortağımız gibi siz de bayimiz olmak için hemen başvurun. Bayilik başvurusu için üstünbrush nokta com. Dilerseniz bizimle iletişime geçin, bayiliğinizi birlikte başlatalım. Üstün Fırça ailesi olarak siz değerli iş ortaklarımıza hayırlı ve bol kazançlar dileriz.